Merhaba merhaba. dört gündür Bakü'deyim. Son iki gündür de bu arkadaşla beraberiz. Burada Naga arkadaşımız sağ olsun benim WhatsApp grubundan. Yani sayesinde şeyde Bakü'de girmediğim yer kalmadı. <laughs> Her yeri gösterdi sağ olsun.
Hoş geldin kardeş.
Hüseyin de arabanın sahibi. Böyle güzel takıldık dört gün boyunca. Çok eğlendim. Çok teşekkürler. İlk başta onu söyleyeyim.
Bir şey değil kardeşim.
Hüseyin Amerika'dan getirmiş bunu. Burada Amerika'dan araba getirmek serbest. Ama kazalı mı olması gerekiyor?
Oradaki arabalar zaten orada yapılması pahalı olduğu için onunla satıyorlar direkt o arabayı.
Ha, ufak tefek kaza da olsa uğraşmıyor.
Aynen, ufak tefek kaza mesela on bin dolar, on iki bin dolar tutuyor. Mesela orada o arabanın fiyatı diyelim on bin dolar. Onun için satıyorlar. Ya biz de öyle geliyor. Sigortadan parasını alıyoruz zaten. Biz de aynen burada zaten onu ucuza yapıyoruz biz.
Ha, çok ufak bir hasar da olsa buraya geliyor direkt.
Yani kendimiz.
Aksiyondan alıyoruz işte arabaları.
Aksiyon dediğin şey kazalı demek.
Açık arttırma.
Açık arttırma.
He, şey açık arttırma.
Evet.
Tamam. Bu da Hüseyin'in arabalarından biri. Fiat beş yüz Abarth. Hem de kabrio hem de sarı. Türkiye'de böyle bir kombinasyon yok. Aslında Azerbaycan'da da yok galiba. En yakın Gürcistan'da varmış.
Kabriyosu yok. Yani sarı renk bir tek kupesi var. Tek kapı var. Bitti yani. Kabriyosu Azerbaycan'da ve Gürcistan'da tek.
Sarı kabrio yok. Yani hem kabrio hem sarı olması gerçekten çok hoş. Spor koltuklar falan var. Abarth zaten araba. Sesini falan da az sonra şey yaparız. Hatta beraber Bakü F bir pistini bu arabayı ben kullanarak yavaş sakin bir şekilde döneceğiz. Hem de Bakü'yü görmüş olacağız. Ben Bakü'yü çok sevdim. Gerçekten çok temiz bir şehir ve sakin, geceleri falan da çok hoş. Bizdeki gibi öyle çok gerginlik de yok. <laughs> Trafikte millet birbirinin üstünde sürse de sıkıntı çıkmıyor yani.
Kavga sıkmıyor.
<laughs> Kavga yok, sıfır kavga. Mesela kaç para civarında bu arabalar burada?
Ya güncel bir fiyat şu an iki bin, bendeki şimdi iki bin on altı model. Yani iki bin on altı modelden aşağı yukarı bir yirmi iki yirmi dört bin manat, o da aşağı yukarı on üç on dört bin dolara tekabül ediyor neredeyse.
Mesela biraz eskilerinde on altı on yedi bine falan bulabilirsiniz.
Yani yirmi bin manat desek üç yüz kırk bin lira Türkiye parasıyla. Yani bizde
Evet.
Aşağı yukarı.
bir buçuk milyon civarı. <laughs>
on iki bin dolar.
Bizde çok pahalı bizde ya.
on iki on üç bin dolar.
Gerçekten buraya göre de acayip pahalı.
Evet.
Ama biz buradan da maalesef araba alıp Türkiye'ye getiremiyoruz. Hiçbir yerden olduğu gibi. O yüzden yapacak bir şey yok. Buraya arabalar Almanya'dan geliyor, Amerika'dan geliyor. Başka?
Kore, Çin, Dubai, Başka da bunlar işte.
Ya arabanın gelmesinin yani bir mekan olarak bir farkı yok yani.
Her yerden gelebiliyor.
Nereden getirebiliyorsan, nerede ucuz getirip yani mal edebiliyorsan, yani insanlar getiriyorlar.
Evet.
Burada amaç zaten yani bunun satım ticareti. Yani ticaret yaptıkları için yani nereden ucuz alabiliyorsa arabayı oradan getiriyor. Mesela Kore'den geliyor.
Dubai'den sıfır geliyor.
Çin, Çin'den şu an sıfır arabalar geliyor bu.
Bayağı bir elektrikli araba var burada.
Ha, aynen. Bir de Dubai pazarı biraz eskiden Toyota, Nissan üzerine çalışıyordu.
Toyota'lar falan.
Şu an daha farklı tarz çalışıyor. O da kazalı. Tıpkı Amerika gibi ama daha küçük çaplı çalışıyor.
E,
Ama esas yani şimdi yüzde yetmiş pazar Amerika.
Evet.
eskiden şeymiş, eski arabalar da gelebiliyormuş, artık yasakmış. iki bin on üç sonrası gelebiliyormuş.
Evet. Bu yıl çıktı o karar.
Bu yıl iki bin on üç sonrası. Eskiden iki bin beş iki bin altı sonrası geliyordu.
Ha.
Euro, işte Euro dört olması lazımdı araba.
Euro dört. Euro dört.
on yaşından küçük ve Euro dört olması gerekiyor.
Aynen.
Gerçekten Bakü'deki arabalar da genel olarak güzel zaten. Çok fazla sayıda B M W, Mercedes var.
Hı. Şimdi, şimdi on yıldan az işte. on yıldan az abi.
V A G grubu yok değil mi bir?
V A G grubu sevilmiyor ya.
Çok az var. Çok az var, sevilmiyor.
Ustası da yok.
Ya o D S G şanzımanı biz sevmiyoruz yani. O kavr-, çift kavramalı falan.
Bir de büyük motor seviyorlar burada. O yüzden çok V A G'da da büyük motor pek yok zaten.
Çok sıkıntı ya o V A G grubu.
O yüzden V A G pek yok. Sanayiye gittik dün. O da çok zaten süper değildi. O yüzden yeni araba <laughs> yeni arabayı burada daha çok tercih ediyorlar. Bozulmasın diye.
Çıkmacılar çok da gördün işte.
Evet, çıkma ticareti de çok çünkü dışarıdan çıkma parça alabiliyormuşuz. Bizde yasak mesela. Kazalı araba da gelebiliyor dışarıdan.
Şimdi kazalı araba geldi. Şimdi bu kazalı arabanın yapılması lazım.
Hı hı.
Yapılması için de ne lazım? Çıkma parça. Yani bu otomatik çıkma parça ya da işte Tayvan dediğimiz parçalar kullanacaksın yani.
Yan sanayi.
Aynen yan sanayi. Başka seçebilecek bir şeyin yok.
Ha, yan sanayi.
Seçimin yok.
O yüzden çıkmayı, çıkmayı da serbest yapmışlar.
Hatta mesela diyelim araba geliyor. Mesela diyelim kapısında böyle bir kapı değişecek, tamam mı? Aynı boya, aynı renk, aynı kodla. Yani bir kapı takıyorsun üzerine, bitti.
Direkt getiriyorsun.
Aynen buluyorsun yani.
Direkt bulup takıyorsun.
Aynı kodla aynı kapıyı buluyorsun.
Sıkma parça da Dubai ve şeyden geliyor. Ee, Gürcistan'dan.
Dün biz işte bir B M W çıkmacısına gittik. Ne sorarsam var diyor adam hiç. Lazer far diyorsun, hemen ha orada.
Yani aynı aynı kapıyı, aynı şeyi bile bulur, bagajı bile bulursun renk olarak.
Yerlerde motorlar doluydu. Bir sürü güzel yeni motor, yeni nesil.
Evet. Kesip getiriyorlar işte arabaları.
Arabanın önünü kesip getiriyorlar direkt. Çok hoş.
Mesela çıkma parçalarda bir de Japonya'da arabalar var ya mesela. Onların direksiyonları bu tarafta oluyor, sağ tarafta oluyor.
Hı hı. Aynen.
Mesela onlardan da fazla parça alıyor. Onlar ucuz alıyorlar.
Ha, çevirmek lazım değil mi burada?
Aynen bu direksiyonu buradan o tarafa çevirip satmaktansa arabayı işte parçalıyorlar. Çıkma parça diye.
Ha, çıkma olarak gönderiyor.
Bazı arabalarda
Bir de onlar daha böyle kilometresi düşük oluyor Japon arabalarının.
bazı arabalarda Gürcistan'da getiriyorlar sol direksiyonu.
Ha, doğru.
Getiriyorlar buraya, satıyorlar öyle işte araba.
Yani öyle o, o tarz arabalar da var bizde, doğru.
Mesela böyle bizde olmayan segment arabalar var. Bu ne? Volkswagen Touareg.
Touareg.
Bu kasa Touareg.
Yeni Touareg.
Bu kasa Touareg bizde hiç yok. Genelde böyle lüks S U V tarzı araçlar tercih ediliyor. Çok miktarda böyle Lexus'lar falan var.
Toyota Camry'ler.
Toyota Camry mesela burada. Arkasında Range Rover falan. Gerçekten araba parkı olarak bizden bayağı iyiler. Özellikle Amerika pazarı için üretilmiş modeller böyle Toyota Avalon falan burada bol miktarda mevcut. Bayağı da iri mesela bu araba. F sınıfı bir araba galiba.
Ben mesela Türk ehliyetiyle burada legal olarak kullanabiliyor muyum?
Burada oturma izni oluyor işte yani bizde mesela Türkiye'de nasıl oturma izni varsa Azerbaycan'da öyle var.
Yok, şu an ben bu arabayı sen varken yanında.
Kullanabilirsin, kullanabilirsin. Yani ne zaman geldin?
Tamam, sıkıntı yok.
İşte üç dört gün önce geldin, işte kullanabiliyorsun.
He.
Yani bir, bir ay civarı var galiba. on beş gün mü, bir ay mı? Hani öyle kullanabiliyorsun. Hani o bir sorun yok.
Tamam, mesela Kıbrıs'ta arabanın sahibinin senin yanında olması lazım. Burada da öyle mi?
Bir şeyin lazım işte, vekaletname olması lazım işte senin bu arabayı kullanabilmen için.
He.
İşte sahibinin bir vekaletname veya senin yanında oturması lazım. Yani o tarz bu şu an burada.
Tamam, iyi. Yani polis çevirse başımıza bir şey gelmez şu anda.
Yok bir şey olmaz yani.
Tamam, hadi gidelim.
Her şey legal bizde.
Hadi gidelim. Sesi çok hoş ya. Gerçekten komple düz boru bu arada. Hiçbir egzoz yok. Yani baştan sona düz boru. Ha, bir dört olduğu için bayağı kurtarıyor. bir dört yüz seksen beygir bu arada bu araba. Bayağı hafif bir kasa. yüz seksen beygir çok temiz gidiyor yani. Böyle akıcı akıcı gidiyor. Tabii egzoz megzoz olmayınca bir arıza lambası var. Onu yazılımla kodlamak lazım. Burada o sektör pek gelişmemiş.
Serhat
Tamir olayı çok fazla yok. Niye? Çünkü yenisini almak daha avantajlı, daha kolay. O yüzden tamiri pek tercih etmiyorlar anladığım kadarıyla. Abi böyle apartman gibi jipler var. Biz, bizde bunlar yok. Acayip fazla yakıyor çünkü. Burada benzin ne kadardı?
Benzin doksan iki bir manat, doksan beş iki manat, doksan sekiz,
doksan iki oktan bir manat. Yani bizdeki on yedi T L. Dizel sıfır seksen miydi?
doksan seksen kuruş, evet. sıfır seksen.
seksen kuruş, bizdeki on üç liraya falan tekabül ediyor. Böyle Bentley'ler falan bol miktarda var. Şu tarz büyük S U V'ler de var. Yani gerçek S U V'ler burada. Bizdekiler ufak ufak.
Bak, beyaz tır.
Nissan Patrol mü bu?
Evet, evet.
Bu ne?
Bu da Nissan
X M, Nissan Pathfinder.
Pathfinder.
Apartman gibi arabalar. Bakü'de bayağı bir rüzgar oluyor gün içerisinde. O yüzden camları falan kapattık. Sesi az önce duydunuz. Ses gerçekten hoş. Turbonun sesi de bayağı iyi geliyor düz boru olduğu için. Bakü'de F bir şehir pisti, Monaco gibi aynı. Şehirdeki caddelere böyle bariyerler eklenerek pist oluşturuluyor bildiğiniz gibi. Şimdi pistin olduğu yere gideceğiz. Hem o pisti bir şöyle dönelim hem de bir yandan arabayı sürmüş olayım diye. Spor modunu aldım. Spor modunu aldığımda burada turbo göstergesinin önünde spor yazmaya başlıyor. Bakü'de trafik şöyle, yani bizdekinden çok daha şey kullanıyorlar, sert kullanıyorlar, agresif kullanıyorlar. Birbirlerinin önüne falan geçiyorlar. Hiç de kavga mavga çıkmıyor yani, bir sıkıntı yaşanmıyor. Sinyal de pek kullanılmıyor bizim Ankara gibi aslında. Kavşaklarda ışık yok. Herkes birbirini bekliyor yani, sağ taraftan gelenler genelde duruyor.
Ama fırsatını buldum mu da hemen gazlıyorlar yani, basıyorlar direkt. Cezalar nasıl?
Cezalar yüklü.
Park cezası çok sıkı uygulanıyor gördüğüm kadarıyla.
Pahalı. Ee, park cezası yirmi manat, on iki dolar.
Yani ucuz aslında ama çok yiyorsun herhalde burada, değil mi?
Evet evet. Fotoğrafı çe- çekiliyor, çekiyor, an- anında geliyor işte.
Evet, beş dakika sonra geliyor mesela, bizde öyle değil. Direkt telefona düşüyor park cezası.
Başka da e, makas falan çok pahalı.
Pahalı ama çok yazmıyorlar işte. Çünkü herkes öyle gidiyor.
Herkes öyle gider de uzun giderse yazarlar işte.
Ha, bir iki tane attın mı sıkıntı yok.
<laughs>
üç beş tane attın. <laughs>
Yani nerede olursan bulurlar seni.
Bir de arkaya yanaşıp sürekli korna selektör var mesela. Hiç böyle dip dibe gitmeyi seviyorlar.
Evet.
Böyle arada mesafe bırakayım falan yok. Mesela şu an ben çok mesafe bırakıyorum. Yollar bayağı geniş gördüğünüz gibi. Genelde düzgün yollar. Hani burada petrol kaynağı olduğundan dolayı yolları düzgün temiz tekrar yapmak herhalde sorun olmuyor.
Evet.
Yollar, asfalt kalitesi çok güzel.
Asfalt da iyi.
Böyle bildiğin hakikaten F bir asfaltı yani.
Evet. E, her yapıldığında da bir yenilenir.
Öyle mi? Her sene.
E, yani tümünlükle değil de gerektiği yerlere.
Ha, anladım. Bir düzeltiyorlar yani.
Evet.
Şimdi F bir pistinin start finish düzlüğüne gidiyoruz. Zaten yerde hala start finish şeyleri, boyaları duruyor.
Evet.
Bu arada arabadan bahsedeyim. Yani bin dört yüz C C olmasına rağmen hafif olduğu için sanki böyle iki sıfır bir araba gibi bir hali tavrı var arabanın. Gayet böyle alt devirlerde bile araba gayet rahat çekebiliyor. Zaten üst devirlerde turbonun etkisiyle gayet güzel uzuyor. Hatta bir deneyelim şurada. <laughs> Güzel uzuyor. Turbo dolduğu an devam. Ve F birin start finish düzlüğüne geldik. Yerdeki boyamalardan anlarsınız buradan kalkıyor F bir araçları. Yanında da padoklar var. Böyle şehir pisti olması gerçekten çok hoş. Böyle etraftaki binalardan Formula bir yarışını rahat rahat izleyebiliyorsunuz. Umarım Grand Prix olduğu zaman geliriz yine. İki senesi mi kaldı onun anlaşmanın? İki sene daha burada.
Evet. İki sene. İki sene.
İki seneden sonra tekrar uzar büyük ihtimal. Çünkü burası gerçekten F bir için güzel bir pist. Asya'nın Monaco'su diyorlar. Gayet, gayet de öyle. Şu oteller falan muhteşem manzaraya sahiptir herhalde F bir zamanı. Şimdi buradan bir de şeye gidelim. Meşhur I Am Stupid virajına. Leclerc'in patladığı viraj. Orayı da göstereyim size. İşte F birde burada zaten iki tane önemli nokta var. Bir I Am Stupid virajıyla e, paddock düzlüğü, start finish düzlüğü. Orayı gördük. Oraya doğru gidelim. Yollar hep şu an gördüğünüz gibi düzgün, asfalt temiz. Geniş geniş de caddeler. Öyle çok ara sokak, böyle dar yerler falan pek yok. Türkiye'de çok var bildiğiniz gibi. Burası hep geniş. Çünkü planlı bir şehir, sonradan yapılmış bir şehir olduğu için böyle düzgün düzgün her şeyi yerli yerince yerleştirerek devam etmişler.
Buranın bir kale içi var. Orası biraz eski yapılanma. Orası da şu anda zaten tarihi bir alan olarak korunuyor. Orada ye- yerleşim yok.
Evet, müze gibi bir alan.
Ev falan yok değil mi orada?
Yok, var da e, eskiden orada yaşayanlar.
He, çok az. üç beş tane ev var yani.
Çok, evet.
Kale içinde başka da bir şey yok. Onun dışında Bakü'nün gezilecek her yerini gezdik. Özellikle Haydar Aliyev Müzesi var. Haydar Aliyev Müzesi'nin altında mesela çok güzel bir otomobil sergisi var. Orada da koleksiyon birçok güzel önemli otomobil orada sergileniyor.
Koleksiyon, evet.
Haydar Aliyev Müzesi'nin tamamı çok güzel bu arada. Haydar Aliyev de e, Azerbaycan'ın kuruluşundaki Cumhurbaşkanı lideri.
Evet.
Şu anki Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in babası. Burada çok sevilen bir isim Haydar Aliyev. Çok saygı duyulan, hala her tarafta ismi, caddelerde vesaire ismi var.
Aynen.
Sağ taraf.
Şurada gördüğünüz Ferrari bayisi. Burada birçok lüks arabanın bayileri var. Bizdeki gibi böyle import olmuyor. Burada direkt bayileşmişler. Aston Martin var, Lamborghini var, Ferrari var. Hepsinin burada böyle direkt bayisi var.
Evet.
Birebir bizdeki yani Opel Kia gibi bunların <laughs> burada bayisi var. Bizde öyle değil. Bizde şeyler getiriyor.
Şimdi.
Böyle ithalatçılar getiriyor gibi.
Ha, galeriler. Ha.
Şöyle çok hoş Sovyetler zamanından kalma binalar var. Gerçekten çok hoş mimariler. Yeni modern olanlar da tamamen Avrupa mimarisi. Hani böyle eskiyle yeninin çok güzel bir birleşimi var burada.
Evet. Biz sağdan devam ediyoruz.
Binalar çok hoş gerçekten. Bu tarz binalar şehrin her yerinde mevcut. Ve çok sağlam da binalar. Hiçbir şey olmamış, böyle sapasağlam duruyor yeni gibi. Bu arabaların neden arkasını indirip önünü havaya kaldırıyorlar burada?
Ha, o eskiden gelen bir şey yani.
O bir tarz ya.
<laughs> Tarz.
Şimdi bu Türkiye'de mesela daha önü düşük,
Aynen.
Basık arabalar.
arkası kalkık olduğu için. Yani bizde de onun tersi yani. Herkes işte zevk meselesi.
Ya biz genelde arabayı komple indiriyoruz hani.
Evet.
Yok, bizde de komple indiriyor. Mesela B M W, Mercedes olarak baktığın zaman komple indiriyoruz. Ama bu tarz bize gelme işte Lada Vaz'dan.
Sovyet arabaları.
Ha,
Sovyet arabaları.
Mesela aynı Lada'dan.
Ladalardan kalma öyle mi?
Evet.
Mesela o Türkiye'de Lada Vaz yoktur büyük ihtimal. Çok azdır. Niva'lar falan var az.
Ha, şey var bizde yüz yirmi dört var onun şeyi.
Ha.
Aynen. Mesela bizde onun önünü kaldırıp böyle arkasını bastığın zaman böyle arabanın bir duruşu başkadır oluyor. <laughs> Tamam, ben de izah edeyim bunu.
Dik, dik durmasını seviyorlar arabaya.
Ama çeviriyorlar da polisler, çok da şey yapmıyorlar.
Olmaz yani.
Evet, evet. Nerede görürlerse direkt ceza şeyine,
Ceza.
Cam filmi komple yasak.
yerine.
Bu arada Formula bir körbünden dönüyoruz bu caddede mesela, çok hoş. Cam filmi sadece arka üç cama serbest, gerisinde ciddi sıkıntı çıkarıyorlar.
Ö- ön kapıya kadar. Ön kapıya kadar öyle söyleyeyim.
Gerisinde yani ön yan camlarda da olsa büyük sıkıntı çıkarıyorlar. O da yasak.
Evet.
Başka bizde farkı ne var? Genel olarak modifiye yasak zaten.
Modifiye yasak, evet. Egzozda fazla cezalar var.
Ama geceleri millet kalıyor caddede falan, şey yapmıyorlar çok.
Ya çünkü büyük çoğunluğu orijinal egzozlar.
Evet öyle.
Mesela bu büyük ihtimal,
Ha zaten motorlar büyük olunca
Evet.
aynen bu önümüzdeki araba mesela büyük ihtimal altı üçtür yani.
C L S altmış üç mesela var.
Aynen yani. Şimdi bu adamdan ses gelecek yani.
Ya bu orijinal sesi de zaten bizim birçok arabadan yüksek.
Eh.
Mesela bindiğin Abarth. Yani bunun da sesi gelecek.
Yani stok ses.
Mesela polis eğilip altına bakıyor mu egzoz var mı falan diye.
Oo, bakıyorlar ya.
Çok bakıyorlar.
Yani bir kontrol amaçlı oluyor.
Yaya bile bakıyorlar.
Bizde kamera gönderiyorlar alta.
Biz, bizde şimdi bir Azerlov kavgası var da.
O ne ya?
Yani bazıları diyor ki artık öldü o şeyler.
Ön kaldırma mı?
Evet.
Yok canım, ölmemiş, gayet her yerde var.
Evet. Bazıları diyor ki artık öldü.
Bak meydanın güzelliğine bakın. Birçok Avrupa kentinden daha güzel.
Sen size gitme.
Yedide gitme. Ha, yoksa neçədə?
Bak şimdi bu arkadaşlar konuşuyor. Çoğunu anlamıyorum ama ben anlamadığımı hissedince yavaş konuşuyorlar, anlıyorum. <laughs> Buraya geldiğinizde dil sıkıntısı çekmezsiniz. Yani sadece Türkiye'den geldim anlamadım deyince biraz daha sakin böyle tek tek konuşuyorlar.
Biz sizi rahatlıkla anlıyoruz da siz biz hızlı konuşunca anlamıyorsunuz.
Aynen. Ama çok şeyler yani Türkiye'den gelen insanlara özellikle ayrıca seviyorlar sağ olsunlar.
Evet ya, biz kardeşiz. Öyle olur mu?
Burası içeri şehir denen kale kısmı.
İşte kaza yeri.
Buradan içeri giriyorsunuz. Tarihi kalenin içinde çok güzel yerler var.
Evet.
Bu da işte o I'm Stupid virajının çıkışı. Burası normalde ters yön. Yani Formula birin tersine akıyor normal hayatta. Şu an şimdi oranın önünden geçeceğiz. Hatırlarsınız zaten burayı da.
Onlar biz iniyoruz, onlar kalkıyor buraya.
Aynen. Ters geliyorlar buradan. Zaten o görüntüyü de koyarım oraya. Formula birin en dar noktalarından biri bu arada. Monaco'da dahil olmak üzere şu dönüş. O yüzden en çok böyle kazanın yaşandığı yerlerden biri.
İşte oraya giriyorlar sola.
Şuraya, şu Toyota Jeep'in olduğu yere yaslamıştı Leclerc. <laughs> I'm stupid, I'm stupid.
I am stupid. I am stupid.
O nokta bak, bu neymiş?
Bu Bentley.
Çok güzel arabalar ya. Astra çok bu arada.
Astra şey evet Avrupa'dan bayağı geldi. Karar çıkmadan önce bayağı geldi. Bu da işte Panamera. Bunlar çok tutuluyor bizde.
Astra kaliteli araba ya.
Evet.
Bizim güzel bir tane bizde var.
Camaro'lar falan.
Bak altmış üç.
A M G altmış üç, Camaro, S zaten her tarafta S var. Bir de Hyundai'nin Grand, Grand Tour diye bir tane arabası var.
S R T altı yüz kırk
Amerika pazarı için üretilen büyük bir araba. Grand Tour Hyundai. O da çok mesela burada. G T elli üç altmış üç her yer ya.
Evet.
T.
Mercedes B M W seviliyor ya burada.
Eski Mercedesler de var bu arada. Onlar da temiz. Düzgün hep.
Bunları eskiden şimdi de kullanıyorlar da en çok taksi falan.
Hmm. iki iki dizelmiş onların çoğu.
Evet, sonra iki iki diyecek.
Artık.
Mesela sizde yıllık vergi falan var değil mi?
Evet burada.
Bizde vergi vermiyoruz yıllık arabalara. Gümrük yapılıyor arabaya.
Aa, bir tek alırken ha.
Yani bir tek alırken bir de dışarıdan getirince bir gümrük parası veriyorsun. Ee, plaka verilmesi için.
He. Burada özel plaka çok pahalıymış.
Evet, burada pahalıdır.
Abi neredeyse bir araba parası istiyorlarmış özel plaka için.
Mesela.
Sen senin plakan neydi? on N N.
on N sıfır elli üç.
Kaç para eder?
Ben o plakayı iki yıl, üç yıl bundan önce bin iki yüz aldım.
bin iki yüz manat. İyi para bak.
Evet.
Yani dört asgari ücret.
Şimdi, şimdi, şimdi iki bin beş yüz, üç bin eder.
Yani neredeyse sekiz dokuz asgari ücret ediyor bir plaka.
Evet, iki bin beş yüz, üç bin eder.
Bizdeki gibi arabayla da gitmiyor. Plakayı çıkarıp kendi adınıza kaydedebiliyorsunuz. Bir sonraki arabanızda onu takıyorsunuz.
Evet, arabaya mesela özel plakan var, satıyorsun. Diyorsun ki plakayı çıkaracağım. Arabayı veriyorsun, e, plakanı polise koyuyorsun.
Ha, direkt senin o araba.
Sonra yeniden araba alınca aynı plakayı takabiliyorsun.
Devam. Ömür boyu aynı plakayı kullanabilirsin yani.
Evet.
Ama araba, araba videosu çekiyoruz.
Bak.
Arabadan bahsetmiyoruz ama şu an mesela üç kişiyiz ve rahat sığabiliyoruz değil mi?
üç yüz.
Şey yok, sıkıntı yok.
Evet, ben biraz iriyim.
üç kişi de sayılmayız yani.
<laughs> dört kişiyiz.
Gördüğünüz gibi. <laughs> Senin boy kaç?
<laughs> Ben biraz iriyim. bir doksan beş.
bir doksan beş adam var arabada, ona rağmen üç kişi yol gidiyoruz gayet. İçi falan çok dar değil.
Ya bu da eski otellerden birisi.
Binanın güzelliği. Taksiler bu arada bunlar bak. London Cab.
Ee, bunlar, bunlar şeyler, e, daha böyle diyeyim, otellerin falan önünde, havaalanlarında falan kullanılan taksi.
Ha, havaalanında. Aynen, havaalanında da vardı.
Onlar elektrikli zaten.
Bu arada yakın zamanda olimpiyat ve Eurovision yarışmaları burada olduğu için gerçekten çok hoş yeni binalar var. O bina, o yarışmalara yönelik yapılmış olanlar. Onlar da güzelleştirmiş şehri. Şurada neydi bunun adı? yirmi dört müydü?
E, otuz bir, gaz otuz bir.
Ha, Gaz otuz bir. Bir Sovyet arabası görebilirsiniz.
Ha, Rus arabası.
Ha, bunlar Sovyet dönemi değil mi? Sovyetlerden sonra.
Yok, yok, bunun yeni modeli. Onun için iki bin altı iki bin yedi olur.
Bu kaç modeldir? Harbi mi?
Ya iki bin üç iki bin dört de olabilir.
Yok.
Mesela bunların üzerinde iki, iki bin dört yüz C C yüz elli beygir, yüz kırk beygir falan makine duruyor.
Ha. Evet.
beş ileri manuel şanzıman.
Hantal bir makine.
Mesela çok eski duruyor değil mi şeye göre? iki bin dört iki bin beş.
Evet.
Ama içi konforu falan çok iyi yani böyle.
Öyle mi? Vay be.
Çok yumuşak, geniş araba.
Ucuz mu bunlar?
Evet, altı yedi bin falandır ya. sekiz bin olur. Maksimum sekiz olur.
Gerçekten çok hoş. Keşke ülkemizde de böyle burada olduğu gibi ucuz olsa da böyle ikinci, üçüncü arabamız olarak tatlı şeyler kullanabilsek.
Evin oyuncağı gibi.
Vallahi bizde çok para ya. Yani böyle eğlencesini şey yapıyor yani, kötüleştiriyor bu, bu kadar pahalı olunca.
Yok ya, sizde değmez buna para vermeye. Evet.
Normalde ucuz olsa bu araba çok eğlenceli ama o kadar para verince insanı geriyor yani. Buradaki gibi olması lazım ama değil maalesef. Yavaştan uçak saatim geliyor. Gideceğim.
Evet, hızlı hızlı çektin.
Vallahi biraz acele çektik ama güzel oldu bence.
Ben sana daha bulurdum da sen gidiyorsun şimdi.
Bir sonrakinde Lada istiyorum ama birkaç tane.
Evet, onu yapacağız.
yirmi bir yirmi dört.
Evet, yirmi bir yirmi dört.
E, iyirmi dörd yox, sən nol yeddi Niva lazımdır. Bax, Lada Niva nol yeddi.
Niva mı? Önü kalkık Niva istiyorum o zaman.
Ön qalxır. Azelo da ölməyib də, yəni Azelo nədir?
Azelo ölə bilməz.
Azelo ölmür. <laughs>
<laughs> Var belə. Azelo ölməyib.
Azelo da o işte Lada'ların önünü kaldırma geleneğinin adı.
Ondan gətirəcəm sənin üçün çəkərsən.
Tamam, bir sonrakinde Azelo çekiyoruz.
Yusuf abi, ben geleceğim şimdi senin yere.
He.
Bir market arabasına Serhat'a verirsin. Bir süreriz onu.
Yok, Yusuf, Yusuf abi sürsün. Ben sürünce binmiyor.
Ben bir süreyim o zaman. <laughs>
<laughs> Sen sür. <laughs>
Sen de aldın, sen de arxası elə deyil.
Ha.
Azelova bir örnek, Nagi'nin Megane'ı. Bunun da böyle arkası basık hafiften. Fark ediliyor mu bilmiyorum. İşte eski e, Ladalar gibi böyle çok net görünmüyor bunlarda ama Azelov denen olay bu işte.
Bir altı santim falan aşağı.
Çat düz saxla, çat düz saxla, belə yandan get.
altı santim aşağıda mı arkası önüne göre?
Evet evet, altı santim aşağı. Bir çıkartayım istersen oğlum.
Çıkart. Bu arada Azelova örnek olarak yani Sovyet arabası olmasa da Nagi'nin Megane'ı var. Mesela arka tarafı önden altı santim daha basık. Bir dört gün falan da bununla gezdik her yeri. Çok gayet keyifli bir arabaydı. Sen Fransız Azelova mu yaptın şimdi?
Evet ya, biz Avrupa arabalarına da böyle yaparız.
Heh.
Azelov arabada bir farkı yok yani.
Fransızlar da bilsin yani.
O tarz. Onun hiçbir arabada farkı yok.
Anladım.
B M
Yani son...
Fransız Fransız eksik yapmış arabayı.
W'de yaparsın, Mercedes'te de yaparsın.
Biz tamamladık işte.
Normalde bir de şey de yapıyorlar değil mi? Arkayı basıyor, önü de kaldırıyor da bir de.
Önünü de kaldırıyor, evet.
Bunda kaldırma yok.
Bu ön, evet, fabrika.
Sadece arka basık.